Maalesef insanlık tarihi katliamlarının, acının ve gözyaşlarının tarihi. Bu bakımdan Amerika tarihinin kara lekesi insanlık tarihinin gördüğü en gaddar nefret gruplarından biri Ku Klux Klanı. Ku Klux Klanı aralarında birçok konfederasyon gazisinin de olduğu bir grup tarafından bin sekiz yüz altmış altı yılında Pulaski, Tennessee'de sosyal bir kulüp olarak kuruldu. bin sekiz yüz altmış yedi yazında klanın yerel şubeleri genel kongrede buluştu ve Güney'in Görünmez İmparatorluğunu kurdular. Eski Konfederasyon Generali Nathan, imparatorluğun ilk lideri ya da klandaki tabirle Ulu Büyücü seçildi. Klan o kongrede Ulu Ejderha, Ulu Titan, Ulu Tepegöz gibi bir hiyerarşi sistemini geliştirdi. Kendilerine sembol olarak yanan haçı aldılar. Ku Klux Klanı örgütünün genel kongresi ile Cumhuriyetçi Parti'nin Amerikan İç Savaş sonrası radikal yeniden yapılanma politikaları zamanlama açısından çakıştı. Başkan Andrew'in nispeten yumuşak politikaları reddedildikten sonra geçen radikal yasaların hükümleri uyarınca Güney beş askeri bölgeye ayrıldı ve her eyaletin eski kölelere oy kullanma hakkı vermesi yürürlüğe girdi. A B D İç Savaşı sonrasının yeniden yapılanma politikalarının en radikal dışa vurumu Güney eyaletlerinde gerçekleşti. Siyahlar Güney eyaletlerdeki valilik seçimlerinde ve hatta A B D Kongresi seçimlerinde zaferler kazandı. bin sekiz yüz altmış yedi yılından itibaren güneydeki kamusal hayata Afro-Amerikan katılımı son derece güçlü oldu. Ku Klux Klanı bu radikal yeniden planlanma politikalarını tersine çevirmek ve güneydeki beyaz üstünlüğünü geri kazanmak için Cumhuriyetçi liderlere ve seçmenlere karşı şiddet dolu bir yeraltı kampanyasını kendine adamıştır. Ku Klux Klanı Beyaz Kamelya Şövalyeleri ve Beyaz Kardeşlik gibi benzer kuruluşlarla beraber bu ideolojik ve ırkçı savaşı başlattılar. bin sekiz yüz altmış yedi altmış sekiz yasama çalışmaları sırasında seçilen siyahi milletvekillerinin en az yüzde onu şiddete maruz kaldı ve yüzde yedisi öldürüldü. Bu dönemde siyah okul ve kiliseleri ve siyahlara ait sembolik değeri olan kurumlar saldırılara hedef oldu. bin sekiz yüz yetmiş yılına kadar hemen her güney eyaletinde Ku Klux Klan örgütlenmiş durumdaydı. Buna karşın hala çok net ve açık bir örgütlenme modeli ya da liderlik şeması söz konusu değildi. Kendi amaçları doğrultusunda gece saldırıları düzenliyorlardı. Ku Klux bu dönemde sadece güney eyaletlerde etkili oldu. Özellikle de siyahların azınlıkta ya da görece az olduğu bölgelerde. En etkin olduğu bölge ise Güney Carolina'dı. Burada toplanan beş yüz klan üyesi bölge hapishanesini basarak sekiz siyah mahkumu linç ettiler. Şiddet uygulayan Ku Klux Klanı üyeleri genellikle yoksul beyazlar olmakla birlikte üyeler arasında avukatlar, doktorlar, tacirler, hatta bakanların bile olduğu her sınıftan insan yer alıyordu.
Klanın bu şiddetine karşı yerel otoriteler ve kolluk güçleri sessiz kalıyor ve harekete geçmiyorlardı. Tutuklanmaları halinde bu otoritelere karşı tanıklar bulunuyor, mahkemeler ise ya sanıkları serbest bırakıyor ya da hafif cezalarla geçiştiriyorlardı. Demokrat Partili liderler ve Güney'in önde gelen isimleri de klanın eylemlerine karşı konuşmayı reddediyorlardı. bin sekiz yüz yetmiş sonrasında Güney'de Cumhuriyetçi eyalet hükümetleri bin sekiz yüz yetmiş birde Ku Klux Klan'a karşı güçlü yasalar çıkardılar. Bu yasalarda herkesin kanun önünde eşitliği ve herkesin kanunlar tarafından eşit biçimde korunması vurgulanıyordu. Ayrıca klanın işlediği suçlara karşı federal otoritelere yetki veriliyordu. Çıkan bu yasalarla beraber klan şiddeti bastırıldı. Ancak bin sekiz yüz yetmişin başından bin sekiz yüz yetmiş altı yılına değin beyaz üstünlüğü düşüncesi yeniden güçlendi. Demokratlar bütün güneyi hakimiyet altına aldılar ve imar dönemi sona erdirildi. Bu dönem klanın ilk dönemi olarak biliniyordu. Thomas Dixon bin dokuz yüz beş yılında yayınlanan kitabı Klansman, bin dokuz yüz on beş yapımı Bir Ulusun Doğuşu filmi Ku Klux Klanı'na yönelik romantik ve olumlu bir yaklaşım sergileyerek örgütün canlanmasına bilerek ya da bilmeyerek katkıda bulundu. on beş yılında Beyaz Protestanlar Atlanta, Georgia kıyılarında bir Ku Klux Klanı mitingi düzenledi. Bu klanın ikinci nesliydi ve sadece siyahlara karşı değil, aynı zamanda Katoliklere, Yahudilere, yabancılara ve örgütlü emeğe karşı tavır aldılar. Ku Klux en güçlü döneminde tahmini olarak dört ve altı milyon arasında bir üye sayısına ulaştı. bin dokuz yüz on yedi yılında Rusya'da Bolşevik devriminin gerçekleşmesi üzerine benzer bir komünist devrim korkusunun tetiklenmesine karşı mitingler ve yürüyüşler düzenlediler. Ayrıca yirminci yüzyılın başlarında yaşanan göç artışı da klanın yeniden güçlenmesine zemin hazırladı. bin dokuz yüz yirmilerde klan zirveye ulaştı. O dönemde üye sayısının ülke genelinde altı milyon kişi arasında olduğu tahmin ediliyor. bin dokuz yüz otuzlarda yaşanan büyük buhran döneminde klan yeni üye kazanmakta zorlanmaya başladı. Bu dönemde yaşanan örgüt içi güç mücadelesi ve seks skandalları da örgütün nüfuzunu azaltmıştı. Ku Klux bin dokuz yüz kırk dört yılında bir kez daha dağıtıldı. Ancak bu da geçici olacaktı. Ku Klux bin dokuz yüz altmışların başlarında yeniden canlandı. Özellikle güney genelinde klan etkinliğinde artış oldu. Bu dönemde özellikle siyah ya da beyaz olsun insan hakları aktivistlerine yönelik dayak, bombalama, cinayet gibi şiddet eylemleri düzenlediler. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren ise neo-nazilerle ve diğer aşırı sağcı gruplarla yakınlaştılar ve daha da izole oldular. bin dokuz yüz doksanlardan bu yana yine A B D'nin güneyinde altı bin ila on bin arasında üyesi olduğu tahmin ediliyor. Sonuç olarak bu ırkçı, yabancı düşmanı antisemitik örgüt epey marjinal hale gelmiş olsa dahi günümüzde gizli olarak faaliyetlerine devam etmektedir.
El Aymara, Aymara, un indio me guía a la libertad.